Kızlarıma hediye aldım. Bakalım mı kızlar ne aldım? Şunun ucunu açmıştım zaten. Evet. Ay. Onlara bir şey alınca ben onlardan daha çok seviniyorum. Onlara ayrı ayrı telefon aldım. Bakın şimdi biri böyle. Biri de böyle. <laughs> Alo anneanne, dayı. Daya diyor. <laughs> Buna bakalım. İşte. Bir de bunu çok bekliyordum. Bezden küp. Onlara oyuncak bezden küp. Ay ses de çıkarıyor. Böyle şeyleri çok seviyorlar. Müzikliği pek tercih etmemek lazım ama şimdi bakayım benim elimdeki telefonları sürekli almaya çalıştıkları için bunlarla kandırabilecek miyim? Tabii ki kanmazlar da işte. <laughs> Ve bir de bunu. Bu da düşmüştü. Üf. Aldım. Şöyle. <laughs> Büyük ama olsun. İki tane. İndirimde. Oyuncaklar indirimde değildi ama.